Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Bugün evde kıymalı lahana sarması tarifimiz var. Birkaç yerde gördük. Baktık ki gerçekten de bazı arkadaşlarımız lahana sarmasında bazı ince ayrıntı bilmiyorlar. Biz de bunları sizlere göstermek adına küçük bir video yapacağız. İnşallah beğenir, sizler de dener, evinizde yaparsınız. Bugünkü yapacağımız lahana evimizde bulundurduğumuz kıymamız var arkadaşlar. Hazır avcallanmış kıyma. E, malzemelerimiz domates, reyhan, maydanoz, soğan, biber. Bu kırmızı acı biber. Tabi bunlar isteğe özel. Ne seviyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Sıkıntı değil. Şimdi aşama aşama bakalım kıymalı lahana sarması nasıl hazırlanıyormuş. Hep beraber izleyelim. Reyhanlarımızı ince ince kıyılarak arkadaşlar. Bunu şöyle arkasından maydanozlarımızı da alalım. Aynı şekilde ince ince kıyılayalım arkadaşlar. Maydanozumuz da hazır arkadaşlar. Onlar da hazır. Şimdi gelelim domateslerimize. Evet, domateslerimizi de böyle küçük küçük kıyacağız arkadaşlar. Evet, lahana sarması için arkadaşlar malzemelerimizin şu anda hepsini çıkarttık. Pirincimiz, acı biberimiz, tabi kullanmak isterseniz salçamız, baharatlarımız, yağımız, kıymamız, lahanamız ve işinin malzemesi reyhan, maydanoz, soğan, biber vesaire. Artık hazır. Şimdi bunları karıştırma aşamasına geçelim. Adım adım izleyelim arkadaşlar. Bunu daha büyük bir kaba alalım ki karıştırması daha rahat olsun. Şöyle.
Evet. Şöyle bir sıyıralım. Oh, reyhan falan böyle burcu burcu koktu. Birazcık acı kırmızı biber ekliyorum. Bu Maraş'ın özel hani kırmızı biber var ya, acı. Bu evde yaptığımız biberden. Şöyle bunu da eklersem yeterli. Çok koymayalım. Çocuklar aşırı acı yiyemezler. Bayağı da alıştılar ama. Salçamızı da ekleyelim. Bu da biber salçası. Zaten domatesini de doğradık içerisine. Evet, salçamız da tamam. Yağımızı ekleyelim. Sıvı yağ. Biraz dursun. Eksik kalırsa ilave yaparız. Ondan sonra baharatlarımız var. Tabii ki olmazsa olmaz. Evimizde kendi yaptığımız avcallı kıymamız var arkadaşlar. Oh, nasıl da yapmıştık. Sen gelmem diyorsun ama ben seni getiririm. Kıymamızın ikinci parçası da geldi. Şöyle döşe gibi oldu böyle ha. Tavuk göğsü mü? Üzerine de ıslatmış olduğumuz kırık pirinç. Tüm pirinç değil. Arkadaşlar. Sarmada dolmada sizler de kırık pirinç kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz tamam. Ne kaldı? Evet. Biraz da soma geçki bırakalım. Soma geçki çok kuvvetli. Öyle birden boşaltmayın. Evet. Evet. Şimdi gel gelelim bu yavruları karıştırmaya arkadaşlar. İçerisinde yok yok. Zaten bunu yersen şifa kardeşim. Evet arkadaşlar, karıştırma işlemimiz de tamam. Artık sarmamızın e, iç malzemesini hazırladık, avcalladık. Şimdi bunu şöyle köşeye koyalım. Lahanamıza geçeceğiz. Burada bir ayrıntı vermek istiyoruz. Şimdi bizim zamanımız olduğu için yani videoyu önce başlattık. Normalde zamanı dar olanlar, imkanı kısıtlı olanlar önce lahanayı parçalayacak, haşlayacak. Ondan sonra buna geçersiniz. Şimdi bizim zamanımız olduğu için size göstermek için tek tek anlatıyoruz. Burayı lütfen dikkat edin. Eğer zamanınız darsa önce lahanayı kaynatmaktan başlayın. Okey? Hadi bakalım. Evet, lahanalarımızı arkadaşlar tek tek açalım.
我勒个嘞！
Ah, ah, Ali Yusuf'a. Ah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lahanalarımızı tek tek böyle açtık. Şimdi bunları ne yapacağız? Ocağımıza kazana koyduk. Suyu, su şu anda kaynamak üzere. Bunları kaynar suda haşlayıp çıkartacağız. Hadi bakalım. Evet. Suyumuzun içine şöyle bırakalım. Biraz ısındıkça bu çöker arkadaşlar. Hiç bastırmayın, kırmayın. O yumuşadıkça kendini bırakır. Ondan sonra yavaş yavaş böyle bastırdığın zaten içine çöker.
Çabuk.
Evet. Biz yavaştan başlamıştık ama tekrardan size göstermeyi unutmuşuz. Şöyle yırtık olan yerlere de küçük küçük böyle parça bırakabilirsiniz arkadaşlar. İçini de kenarlarından kıvırdık.
Evet. Sarmalarımızı bu şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kazanımız dolmak üzere maşallah. Oh. Bu da geriye kalanlar az kaldı. Tabii burada hanımla beraber yardımlaşarak çalışıyoruz. Hayat paylaşınca güzel. Oh. Biraz sonra bunları ocağa alacağız. Lopur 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 pişecek. Ondan sonra afiyetle beraber yiyeceğiz. Evet, kazanımızı doldurduk arkadaşlar. Suyumuzu da kaynattık. Kaynar su. İçine tuz bırakıyoruz. Tuzlu su yapıyoruz. Bunu da hazırlamış olduğumuz dolma kazanından içine boşaltacağız. Ondan sonra da ocağa alacağız.
Başka mı?
Evet, tuzuna baktık. Tuzunu ayarladık. Şimdi biraz da somak eşki ilave edeceğiz. Somak eşki koyunca suyun rengi değişti tabii ki. Evet, kazanın üzerine şöyle bir ağırlık olaraktan bir servis tabağı bıraktık.
Evet, su gördüğünüz gibi tam üzere çıktı. Bu şekilde yeterli arkadaşlar. Şimdi bunu ocağa alıyoruz. Evet, ocağımıza aldık. Ortalama bir saat sonra, bir saatte pişmesi lazım. Bir saat sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarmamız pişti. Ortalama bir saat on dakika pişirdik. Şimdi yavaş yavaş servis için çekiyoruz. Gördüğünüz gibi daha sıcak. Böyle elimizi suya batırıp elimiz yanmasın diye. Allah, kokulara bak. Mis gibi olmuş. Tabii de lezzet de önemli.
Yesin nereden hadi çabuk ya. Onun üstündeki şeyler nerede? Çöpe mi attın ya? Öf. Ee? Üstündeki şeyleri. Kim konuşuyor ya?
Evet arkadaşlar, servisini yaptık. Etli lahana sarması nasıl yapılır? İşte bu şekilde yapılır. Şöyle bir yakın çekim alalım. Bakın. Daha sıcak sıcak. Buram buram, burcu burcu. Sizler de böyle evinizde güzel etli lahana sarması yapmak isterseniz etsiz de yapabilirsiniz. Fark etmez. Çok sıcak, elim yanıyor. Yapmak isteyenlere biz videosunu hazırladık. İnşallah beğenir, sizler de evinizde yaparsınız. Ben dayanamadım. Bismillahirrahmanirrahim. Hakkınızı helal edin. Sıcak. Oo. Sıcak sıcak da başka bir güzel oluyor. Ağzın yana yana yiyorsun ya. Hmm. Evet. Evde etli lahana sarması nasıl yapılır? İşte böyle yapılır. Videoyu beğendiyseniz paylaşmayı ve unutmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Takipte kalın. Hmm. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.